Oradan bir fevkaladelik olduğunu anlar. Oradan da kendisini anlar diyor. Moşiya için. Yani mesela çok rahat yaşatabilir Allah Moşiya, Mehdi. Yani o ahir zamanda en sevdiği kul. Bayağı rahat yaşatabilir. Hayır, dünya nimeti veriyor da imtihanı çetin oluyor. Tabi dayanılmaz bir imtihan olmaz. Yani rahatça dayanabileceği gibidir. Mesela bak bizlere Allah savaş imtihanı vermiyor. Çetindir savaş imtihanı. Ama küfür felsefelerinin çokluğuyla imtihan ediyor. Mesela uğraşanların çokluğuyla imtihan ediyor. Çok fazla uğraşan oluyor. Ama bunların karınca ısırığı gibi <laughs> yani. Bir oradan, bir buradan, bir oradan.